Derbi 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 derbi.
Herkese selamlar. Derbinin katkılarıyla hazırlanan ilk rounda hoş geldiniz. Hoş geldin Mustafa'cığım, ne haber?
Hoş bulduk.
Nasılsın? Keyifli bir gün ve çok erken, yani henüz daha Ekim ayında turnuva garantiledik.
Turnuvadayız. Turnuvadayız. Alışık değiliz değil mi böyle?
Hiç değiliz yani.
<laughs> Ya strese falan girmeden, hesaplar yapmadan.
Ee, ya şimdi açık da söyleyeyim, ben daha ilk ilk kura günü çok hayal ettirmişti bana bu. Çünkü ya birinci torbadan çok düşüşteki bir yani.
Hı hı.
Hırvatistan yine Hırvatistan ama hepsinin ya, takımın en iyi oyuncusu otuz sekiz yaşında yani.
Tabii.
otuz sekiz otuz dokuz yaşında. Ee, diğer birçok oyuncusu e, hani kariyerinin prime dönemini yavaş yavaş terk eden oyuncular. Ee, Galler zaten Gareth Bale bıraktıktan sonra daha e, hani kapasitesi düşük bir takım. Ama e, mesela Galler Ermenistan'a burada mağlup olabiliyor. E, Hırvatistan Galler'e dört puan verebiliyor. Yani çok bizim lehimize gelişen e, maçlar oldu. Burada bir tek Ermenistan maçına hata yaptığımızı düşünüyorum. Onun dışında Hırvatistan'a karşı tabii çok büyük hata içeride yenilmek ama telafi ettik.
Telafi ettik.
Ee, Hırvatistan sağ olsun bize ekstra bir şey daha sundu ve çok büyük ihtimal yani biz zaten biz bir puanla grup lideri çıkıp e, hani çok çok rahat belki de tarihimizin biz hiç lider çıkmadık galiba.
Çıkmadık.
Hiç lider çıkmadık. Liderlik şansımız oldu ama değerlendiremedik.
Yaklaştığımız anlar oldu. Mesela e, iki, Euro iki bin elemeleri de hatırlarsan Almanya geçme şansımız bayağı olmuştu.
Hı hı.
Sergen Yalçın'ın yıldızlaştığı maç vardı mesela.
Hı hı.
Matthäus'un soluna atıp sağından geçtiği vesaire. İşte Bayern Münih'in araştırıp almadığı. <laughs> O dönemde lider olma şansımızı kazansak lider oluyorduk deplasmanda.
Hep playoff'la gidiyorduk biz oraya.
E, Fransa'dan dört puan aldığımız zaman da aslında lider olabilirdik. Fransa'dan zaten dört puan almışsın.
Tabii canım.
Başka maçlarda hata yaptık. Hep playoff'la gidiyorduk. En iyi üçüncü olup gittik. Ee, Selçuk İnan'ın frikinde falan. Ee, ama hiç lider gitmedik.
En iyi üçüncü korkunç zaten. Biz o eleme rezalet bir eleme.
Evet.
Biz bir mucize yakaladık da gittik.
Mucize. Evet.
Hani o biz tabii sonradan yakalayınca keyfine fazla çıkardık onun ama rezalet yani bizim bir Avrupa Şampiyonası grubunda üçüncü olmamız rezalet.
Tabii tabii.
Yani onun şansa bala denk gelmesi, en iyi üçüncüden gitmemiz falan onun mantıklı bir açıklaması yok.
Evet.
Ee, tabii artık Avrupa Şampiyonlarına gitmek de daha kolay yani onu da e, not olarak düşmemiz lazım ama yine de her turnuvaya zaten ilk önce grup lideri gider. Ve grup lideri olmaya çok yakınız yani. Biz Galler'e karşı alacağımız bir puan e, bizi grup lideri yapacak.
Hı hı.
Ben başka türlü bir senaryoda şansımız yok gibi liderlik için ama ya liderliğin bir de şöyle bir önemi var. Hem bir prestij hem de e, bizi turnuvada daha üst düzey torbalara taşıyabilecek. Büyük ihtimal biz ikinci torba olacağız lider olursak.
Hı hı.
Ee, onun dışında ihtimalle ya ikinci ya üçüncü torbada yer alacağız gibi gözüküyor. Dörde düşmeyeceğimizi artık cebe koymuş durumdayız. Bu bile ciddi bir başarı bence. Çünkü bizim biz buraya biz elemelerin dördüncü torbasına girdik.
Hı hı.
Yani bayağı ya Türk milli takımı seviyesinin o kadar düşürmüşüz ki çıtayı. Şöyle düşün yani birinci torba takımı bu grubun Hırvatistan, ikinci torba takımı Galler, üçüncü torba takımı Ermenistan. Yani tam bir saçmalık yani. Biz Ermenistan'dan aşağı torbada girdik.
Bir ara birinci torbadaydık ya biz.
Şey zamanı, Konfederasyon Kupası zamanı, Dünya Kupası sonrası filan.
Aa, biz Euro iki bin dört elemelerine birinci torbadan girdik. Orada şanssız kurayla ikinci torbadan İngiltere geldi.
İngiltere.
Ee, sonra Letonya'ya elenmiştik. O da biraz ironik. Ee, yani tam yirmi yıl sonra bir e, intikam demeyelim. Yani Letonya ile birebir bir mevzu yok ama Letonya bize e, hediyeyi verdi. Yani hem e, şey Ermenistan'ı yenerek, çünkü ya o kadar garip bir durum ki Ermenistan mesela adını anmıyoruz. Ee, adamlar yedi puan, biz on altı puanız. Eğer Ermenistan herkesin yendiği Letonya'yı yenseydi on puan oluyordu. Biz de Hırvatistan'a deplasmana yenilsek on on oluyorduk.
Evet. Tabii tabii.
Bizim hesaplarımız ondan sonra
Bir ara rakibimiz Ermenistan gibiydi. Hani Hırvatistan lider olduğunu düşünürsek daha biz kazanmamışken.
hı hı.
Ermenistan'la kapışıyor gibiydik. Şu anda bayağı dışarıda kaldılar.
İnanılmaz bir tablo. Yani bu açıdan hem iyi bir eleme dönemi hem de iyi bir gruptayız yani. Bunu da bir şükretmemiz lazım yani. Ne birinci torba takımda, ne ikinci, ne üçüncü.
Evet.
Ya dörtten girip bu grubu elle seçemezsin. Tabii ki herkes o dönem yok. Tabii ki biz kötü durumda olduğumuz için herkes büyük geliyordu gözümüze.
Hı hı.
Ama yani Bale'in bıraktığı, ben hatta Modric'in de bırakacağını düşünüyordum Hırvatistan'da ama baba bırakmadı.
O bırakası yok ya. O <laughs> Euro otuz ikiye kadar devam.
Baba baba bileti <laughs> bileti bıraktı şimdilik.
Bırak, bırakası yok. <laughs>
Hırvatistan bu arada üç, yani en büyük üçüncülük adayı şu anda.
Tabii.
Acayip yani.
Gerçi biz Galler'e karşı ters bir skor alabiliriz. Çünkü bizim oyun formatımız Montella'dan da sonra belli ki biraz geçişleri oynayan bir takım olacağız. Ki Letonya karşı da böyle oynadık aslında. Letonya biraz sadece baskı ön plana çeker, çıkardık. Ki bunu konuşuruz maçın özelinde.
Hı hı.
Ama belli ki Montella'nın hakkında hep geçiş, çabuk hücumlar, baskı, önde boz, e, kompakt bir şekilde karşıla. Bunlar olduğu için aslında tam bir deplasman takımıyız. E, Hırvatistan deplasmanında gösterdiğimiz üzere. O yüzden Galler'e karşı ters bir skor alabiliriz biz. Yani Hırva-, Hırvatistan'ı yine biz kurtarabiliriz gibi gözüküyor.
Yani iki sıfır falan dönebiliriz yani.
Olabilir. Olabilir yani. Bence kaybetme, Galler'in kazanma ihtimalinden çok bizim kazanma ihtimalimiz daha kuvvetli diye düşünüyorum.
Ee, olabilir. Ee, yani sonuçta Galler kazandı ama skorlardan çok daha önceki kayıpları onlara çok ağıra mal oldu. Ağır, Ermenistan'a yenildi onlar mesela.
Hı hı.
Ee, ama günün sonunda az hata yaptık. Birebir rakiplerimize karşı da Galler'i yendik. Hırvatistan'ı bir kere yendik.
Hı hı.
Ya bunlar yeterli yani. Yani üç maçta iki galibiyet aldık biz Galler Hırvatistan'a karşı. Ee, oldukça keyifli bir eleme. Daha turnuvaya çok çok uzun bir süre var. Yani baya baya dokuz ay önceden bileti millet daha grup aşaması bitecek.
Evet.
Ondan sonra millet Uluslar Ligi playoff'ları oynayacak vesaire. Ki bu bilet bizde de vardı. Yani biz grup üçüncüsü olsak bir şekilde kendimizi atabilirdik. Biz e, C Ligi elemelerinden gelen takımlarla oynayacaktık. Biraz o konuda şansımız da vardı.
Galiba Hırvatistan da oradan gelebilir değil mi? Üçüncü olursa.
Hırvatistan C Ligi elemesine girmeyecek. Hırvatistan ya A ya B Ligi elemelerine girecek.
Ama zor iş.
Kendi seviyesinden girecek. O yüzden o kadar kolay değil yani garanti değil.
Ee, ama tabii orada da şöyle şeyler oluyor. Mesela A grubunda herkes hemen hemen normal gruplardan terfi aldığı için e, B'den tamamlıyorlar.
Aynen. Pek bir rakip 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 kalmayabilir.
B'de daha kolaylaşıyor falan gibi. Biraz ekstra bir bilet durumu var. Ee, maç özelinde ne dersin? Şimdi Letonya karşısında yani yüzde yüz içime sinen de bir maç değil, onu da söyleyeyim yani.
Hı hı.
Çünkü kırk beş dakika az, bayağı az bir şey ürettik. bir sıfırdan sonra adamların direkten dönüp içeri yani içeri düşebilecek bir kap vuruşu var. Uğurcan'ın muazzam bir kurtarışı. Maçın en iyi kurtarışını Uğurcan yaptı. Yani maç dört sıfır bitti.
Evet.
Ama maçın en iyi kurtarışını Uğurcan yaptı. En kritik de kurtarış. bir bir olacak orada. Yani Letonya'ya karşı da hatırlarsın iki bin dört playoff'ları, belki hatırlamayan arkadaşlarımız vardır. Biz aslında deplasmanda iki bir yenilmiştik. Burada da bir sıfır öne geçtik. Yani biz maç içinde bildiğin turnuvaya gider konumdaydık yani.
Peki bir şey daha hatırlıyor musun?
altmış, altmış dakika, altmış dakika. Verpakovski ismi.
Yok. Golleri hatırla. Bizim attığımız gol çok benziyor İlhan Mansız'ın golüne. Yani Yunus Akgün'ün attığı ilk gol İlhan Mansız, İlhan Mansız'ın golüne çok benziyor.
Yani ekstra bir gol yani.
İlhan Mansız da topun gelişini sol ayağıyla vole vurmuştu. doksana. Yunus Akgün çok benzer bir gol attı. Tek farkı kontrol üstünde vurdu o vuruşu.
Ama kontrol de zor. Bu da zor. Bu bayağı zor yani.
Evet. Ama çok benzer goller yani. Bayağı ekstra gol, güzel gollerdi ikisi de ama maalesef iki bin dörtte o golün üstüne bir şey katamamış.
İki tane yedik. Verpa, Verkov, Verpakovskis adlı şahıs e, bizi tarumar etmişti.
Verpakovskis. Ve çok üzülmüştüm ya o dönemde ben. Çünkü e, ben ilk kez üç tane büyük turnuva üst üste katılacaktık.
O bizim en büyük kaybımız o turnuva.
Euro iki bin, iki bin iki Dünya Kupası, hatta Konfederasyon Kupası'nda güzel bir başarı. Sonrasında Euro iki bin dörtte taçlandırıyorduk ve o Dünya Kupası'nın üçüncü olan takıma, bak Tuncay Şanlı ekleniyordu. Neredeyse Prime Tuncay.
Tabii.
E, Nihat Kahveci La Liga'da estirdiği dönemde eklenecekti o takıma.
Nihat Kahveci. Boş geçtik. Yani mükemmel bir kadroyu boş geçtik.
İlhan Mans, İlhan Mansız daha ısınmıştı olaya. Tümer Metin gelmişti. E, ve o iyi kadroya zaten, üçüncü olan kadroya eklemeler de vardı. E, çok içimde kalmıştı.
Ve o turnuva bomboş bir turnuva. Euro iki bin dört Yunanistan şampiyon oldu, öyle düşün.
Evet. Yani evet.
Yunanistan, Portekiz daha işte geçiş sürecinde Ronaldo yeni yeni giriyor falan.
Ronaldo vardı yani. Ronaldo zaten o dönemden beri atıyor. <laughs> Geçen öyle bir yirmi senedir atıyor abi adam.
Figo'nun biraz düşüş dönemi. Yeni yeni baş düşüş. Evet abi. Değil mi? iki bin dörtten sonra orada da var.
yirmi senedir, yirmi senedir atıyor.
Kral her masada var yani. Ama şey yani açık bir turnuva. Çe- işte Çek Cumhuriyeti çeyrek final falan oynamış. Abuk subuk bir turnuva yani.
O çok içimde kalmıştı o yani.
Baya baya biz o turnuvaya talip bir ülke olabilirdik.
Evet.
Ee, yirmi yıl sonra bir telafi oldu, böyle bir hafiften çıtır bir telafi. Ee, bir de bence böyle ülke hikayeleri güzel. Letonya'ya tekrar dönmeden önce onu söyleyeceğim.
Hı hı.
Sonuçta Galler abi bizi gruptan eleyen takım.
Geçen turnuva.
Evet.
Ee, o yüzden Galler'e de baba siz bizi elediniz, biz de sizi eleyelim mesajını vermek lazım öyle. Hani garantiledik rahat çıkalım değil. Bence tam tersi hedef bir maç olmalı. Ee, bazen bazı ülkelerde iz bırakmak lazım. Hırvatlar bizim bize iki bin sekizin bedelini ya on beş yıldır ödetiyorlar yani.
Ne zaman denk gelsin.
Bu turnuvaya kadar ne zaman denk gelsek bizim işimizi bozdular.
Evet.
Ee, işte hangi bizim beraber mi gitmiştik şey maçına, playoff'a?
Playoff'larda elendi. Yok, Hollanda maçına beraber gittik biz.
Hollanda'ya mı beraber gittik? Ee, Emre Özcan vardı.
Sneijder gol atmıştı Kadıköy'de.
Emre Özcan'la gitmiştik. Ee, birkaç arkadaşımız da bizim çevreden arkadaşlar vardı. Oradan şey yaptım.
Şey mi diyorsun playoff?
Olic. Geldi burada üç tane attılar gittiler bize.
Ha. Hiçbir şey yapamamıştık ya. Çok kötü maçtı o da.
Aynen.
Bilic, Bilic takımı.
Ee, Biliş, Biliş takımı evet evet.
Bilic, Bilic vardı.
Bizde Hiddink dönemi.
Çorluka falan oynuyordu işte Suabek'te değil mi? O, o takım.
Hangi Euro ya bu?
Gidemediğimiz işte Euro iki bin on iki.
iki bin on iki evet evet Euro iki bin on iki.
Gidemedik. Zaten burada az filemiz var. Euro iki bin dörde gidemedik, on ikiye gidemedik. Bir şekilde gidiyoruz aslında.
Değil mi?
<laughs>
Euro ama Euro zaten artık şeye döndü. Bir şekil.
Ya doksan altı, doksan <laughs>
İlk ikiye giremedin mi? Dumping. Para adalarıyla e, oynayarak e, rahatlıkla gidebilirsin. İki maç kazanıp gidebilirsin.
doksan altıdan, doksan altıdan beri iki tane filemiz var. Buradan bakılınca gidiyoruz aslında.
Evet, Dünya Kupası'na bakınca da Dünya Kupası Abi Dünya Kupası'yla alakası yok Avrupa Şampiyonası'nın ya.
Dünya Kupası'na bakmayalım. Dünya Kupası'nı hatırlamayan birçok izleyicimiz vardır.
Ya ve biz Portekiz'i gerçekten yenme yani eleyebilecek noktaya getirmiştik abi.
Tabii zor. Ve sonraki şeyde
Bir penaltıya bakıyordu ya, çok yazık.
evet, o içimize kaldı.
Ya milli takım tarihimizin en iyi penaltıcılarından biri kaçırdı abi. Olmayacak iş.
Bu arada e, Letonya maçına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Abi ben liderliği de tatmak istiyorum açıkçası ya. Artık bir lider olarak da çıkalım. Çünkü o bahsettiğimiz dönemlerde gerçekten çok iyi bir e, jenerasyon yakalamıştık. Hem milli takım bazında birinci torba takımıydık. Hem de hatırlarsan kulüp takımları bazında da işte Gençler Birliği'nin Denizlispor'un da başarıları ortak olduğu dönem iki binlerin başında e, takımlarımız Şampiyonlar Ligi'nde ciddi başarılar elde ediyordu.
Evet evet.
E, ve bayağı Portekiz'le kapışıyorduk o dönemde kulüpler bazında da. Ya altı, altı, beşinciliği oynuyorduk. altıncıydık, beşinciliği oynuyorduk diye hatırlıyorum.
Evet.
Düşün yani nereden nereye gelmişiz.
Biz üç takımla gitme durumumuz var. Galatasaray Real Madrid'i eleseydi, çeyrek finali iki bin bir çeyrek finali hatırlayanlar olacaktır.
Evet.
Galatasaray Real Madrid'i eleseydi Türkiye üç takımla gidiyordu. Bir maça kalmıştı yani.
Evet.
Ve orada da bir gurme detay daha var. Galatasaray aslında o gruplardan lider çıkıyordu. Son maçta Paris Saint-Germain'e biz yenildik abi. iki sıfır.
Hmm.
Ee, orada yenilmesek gruptan lider çıkacağız ve Real Madrid'le eşleşmeyeceğiz. Yani grup ikincilerinden biriyle eşleşip yarı final yapabilirdi Galatasaray. Yani o şey gibi değil. Şimdi imkansız geliyor da hani çeyrek final max geliyor.
Evet.
Hani rüya gibi bir şey geliyor da o dönem değildi yani. Galatasaray gerçekten daha fazlasını yapabilirdi o Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Ee, tekrar bu tarafa döneyim. Ee, şey için de çok mantıklı abi. Bunu sadece bu turnuva torbaları için bakmamak gerekiyor. Grup liderliğiyle Terfi etmiş takım bir sonraki elemeleri de kura çekimini ona göre yapıyor.
Tabii.
Ee, ona göre değerlendirmemiz lazım. Bu çok çok önemli. Sadece hani şey gözüyle bakılıyor işte ikinci torba, üçüncü torba çok yakın. Üç bile olsak olur falan ama hiç çok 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 önemli. Tam tersine bizim Dünya Kupası'na biz gidemiyoruz zaten. Ve bizim Dünya Kupası'na gitme yolumuz çok yüksek bir torbadan iyi bir kura çekmek.
Tabii.
Hani birinci torbadan idare edecek bir takım, biz iki olacağız. üç dörtten de yine nispeten zayıf bir takım gelecek ki biz kendimizi bir bire atalım. En kötü playoff'lara atalım, ilk ikiye girelim. Ya işte mesela bu çok çok ekstra bir şans oldu bizim için. Yani dördüncü torba, yani normalde elenmen gereken yer orası. Beş tane takım var, biz dördüncüyüz bu grupta.
Hı hı.
Yani Letonya hariç e, herkesin puanı bizden yüksekti. E, bizim e, Kasım iki bin yirmi dörtte çekilecekmiş e, kura şey eleme, eleme kuralları.
Dünya Kupası.
E, oradaki durumlara göre belli olacakmış. Bu da aslında Avrupa Şampiyonası performansımızın da dahil olduğunu gösterir. E, o yüzden e, ümit ediyorum güzel bir şekilde üst tarafa da e, terfi alacağız.
Ben de e, canlı yayında şunu söylemiştim Galler maçı için. Aslında bunu iki bin, Euro iki bin yirmi dört turnuvanın turnuvasının ilk maçı olarak görmek lazım.
Katılıyorum.
Yani çünkü zaten elemeler bitti.
Güzel.
Şu anda turnuvadayız. Bitti o iş. Bu maçta aslında mini bir ilk maçı gibi turnuvanın. Ee, hem lider olup orada ikinci torbadan katılacağız Avrupa Şampiyonası'nda. Hem de dediğin gibi gelecek dönemlerde çok etkili. Yani Dünya Kupası'na gitmeyi özledik ama bunun şansını da bu şekilde arttıracağız yani.
Bir de abi senin elinden turnuva alan takımın elinden turnuva alacaksın yani.
Aynen.
Bu böyle biraz. Ee, Letonya maçına geçelim. Nasıl bir takım gördün?
Bu arada dediğin doğru. İşte on birler açıklanınca itiraz edilecek noktalar vardı. Hatta seninle de burada konuşmuştuk Milyoner F C'de. Ee, evet mesela Hırvatistan deplasmanında tercih edilebilir bir sol bek. Ee, ve buna göre bir takım kurgusu da planlanmıştı. Cenk Özkacar bir stoperden dönme sol bek nasıl oynuyorsa o şekilde bir rol tanımlanmıştı. Barış Alper tabii ki Hırvatistan deplasmanında dokuz numara kullanabilir ki bunun karşılığını verdi. Ama Letonya üretmek zorunda kalacağın, e, rakibin daha derinde sana savunma yapacağı bir farklı, bambaşka bir senaryoda benzer on bir ile çıkmak beni biraz şaşırttı açıkçası. Ama yine bekledim. Hep bunu söylüyorum ya. Yani Stefan Kuntz için de aynı şey geçerliydi. E, Montella için de aynı şey geçerli. Bir on bir açıklanıyor. Evet, itiraz edebileceğim noktalar olabilir. Mesela Cenk, Cenk Tosun'u tercih ederdim bu maçta dokuz numarada. E, sol bekte daha sol, yani daha hücumda etkili olabilecek bir sol beki tercih edebilirdim. Ben yani ilk on biri gördüğümde. Hatta belki orta sahada İspanya'da Salih'ten bir tanesi fazla olabilirdi. Üretmek zorunda kalacağın için. Biraz daha hücuma kırılacak bir oyuncu daha olabilir miydi acaba diye itirazlar edebilirsin. Ama yine şunu söylemek lazım. Eğer bu on bir farklı bir senaryoda oynayabiliyorsa ve buna göre çalışıldıysa bir bakmak lazım tarafındaydım her zaman. Bunu çok denedik. Mesela şunu yaptık. Hırvatistan'a karşı biraz daha derinde karşıladık Hırvatistan'ı.
E, çünkü üstümüze geleceği belli Hırvatistan'ın. Üretmek zorunda kalan taraflar onlar. Daha üstümüze gelecek. Biz direkt toplarla, kazandığımız toplarla üç tane hatta dört tane hücumcuyla üçü çabuk. Hakan Çalhanoğlu dışındaki üç oyuncu da çabuk. Savunma arkasına kaçacaktık. İrfan Can Kahveci o kadar çabuk değil ama Barış Alper, Kerem direkt toplarla çıkabiliriz. Ee, bunu uyguladık Hırvatistan'a karşı. Letonya'ya karşı şöyle bir farklılık var. Pres gücümüzü biraz daha arttırdık. Biraz daha rakip kale etrafında top kazanmaya çalıştık ve yine aslında geçiş oynadık. Yani Letonya'ya karşı geçiş oynamaya çalıştık en azından. Ki savunma hattı dengesiz yakalansın. İşte biz Barış Alper'i iki tane stoperin kucağında topla buluşturmayalım. Ee, bunu planlamış e, Montella. Çalıştığı dönemler oldu, çalışmadığı dönemler oldu. Ee, mesela bir sıfırdan sonra iş çalışmaya başladı bir ara. Hani direkten dönen toplar, oyunu ele verdi, oyunu verdik mesela.
on beş dakika verdik yani.
Bayağı verdik, hatta yiyorduk yani golü.
Mucize yani.
Orada oyun olarak verdik, golü de yiyorduk.
Bir tane direkten içeri düşebilecek, içeri düşebilecek bir top var. Dışarı düştü.
Ben şey düştü zannettim hatta yani.
Ee, bir de Uğurcan'ın devleşip çıkardığı top var. Yani maçın en iyi kurtarışını Uğurcan yapmamalı.
Yani Letonya'ya karşı on beş dakika da olsa o kadar mahkum oynamamamız lazımdı. Ee, zaten bu formasyonun en büyük negatif etkisi bu. Yani her zaman pres yapamazsın çünkü. Her zaman tempo yapamazsın.
Doğru.
Biraz daha oyunu dinlendirmen lazım. Biraz daha demlendirmen lazım oyunu. Ama biz topa basamıyoruz. Yani bu oyun kurgusuyla. Hep git Allah git, git Allah git. Gidemediğin zaman da baskı yiyen taraf oluyorsun.
Derbi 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 derbi.